Değerli katılımcılarımız, Kia ana sponsorluğunda gerçekleşen etkinliğimizin son oturumuna gelmiş bulunmaktayız. Son oturumumuza gelerek bizim etkinliğimizi taçlandıran sevgili Mehtap Algül'e tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Daha fazla uzatmadan sözü sevgili Mehtap Hanım'a bırakıyorum.
Merhabalar herkese, nasılsınız? İyi.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, süper.
<laughs>
Birazcık yorgunum, kusura bakmayın. Bugün çok yoğun geçti. Ee, beni böyle bir etkinliğe davet ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, muhtemelen birazcık sosyal medya hakkında konuşacağımız için burada davetliyim diye <laughs> düşünüyorum. Ee, kısaca kendimden bahsedeyim tanımayanlar için. Ee, eğitimimi biraz dijital medya tarafında geliştirdim uluslararası ilişkiler okuduktan sonra. Yaklaşık altı yıldır dijital medyada e, marka yöneticiliği yapıyorum. Bir beş yıllık e, üniversite geçmişim var. Üniversitede yöneticilik yaptım. Bu e, YouTube laboratuvarı vardı. Oranın yöneticiliğini yaptım. Şimdi e, bireysel olarak hem marka danışmanlığı yapıyorum hem de sosyal medyaya e, içerik ve proje üretimi yapıyoruz. E, birçok sevdiğiniz influencer'la, birçok sevdiğiniz markayla içli dışlıyız. İşin mutfağına çok daha fazla hakimim. Öyle birazcık kısaca kendimden bahsedeyim. Sorularınızı da heyecanla bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Aslında ilk sorumuz da sizin bahsettiğiniz e, kariyer hayatınızla ilgili olacak. Yüksek lisansınızı stratejik pazarlama ve, pazarlama ve marka yönetimi üzerine yaptığınızı biliyoruz.
Hı hı.
Şu anda da yeni nesil medya ve marka yöneticisiniz.
Hı hı.
Bu alana nasıl yöneldiğinizi, nasıl ilgi duyduğunuzu sormak istedik aslında.
Hı hı. Ya şöyle, e, aslında bu alana şöyle bir üniversiteyi okurken, yani üniversiteyi bitirdim, Ekonomi Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı, oralarda böyle staj yaptığım zamanlar oldu kendi okuduğum bölümle ilgili. Sonra pek anladım ki o işler bana göre değil yani o uluslararası ilişkileri henüz e, <laughs> kimse çözememişken ben çözemem diye düşünmüştüm. Sonra e, ben yüksek lisansımı yapmaya Ankara'daydım. Yüksek lisansımı yapmaya karar verdiğimde e, o zaman İstanbul'a geldim. E, okuduğum üniversitede aynı zamanda e, iş imkanı elde ettim. E, orada medya ilişkileri direktörlüğünde çalışıyordum. Sonra e, medya ilişkileri direktörlüğünde çalışırken bu sosyal medya kavramı yeni yeni, yani YouTuber kavramı Türkiye'ye yeni yeni var olmaya başladı. Orada e, bizde bir e, üniversitede öğrencilere başvuru sistemi vardı, yani burs sistemi. O sistemin içerisinde bir proje geliştirdim. Ee, gençler proje ve hayallerini anlatarak burs kazandığı sistemde yeni medya alanında e, YouTube ve işte Instagram içerik üreticiliği hakkında projesi olan öğrencilerde de buluşalım, bir araya gelelim, onlarla, onlara da şans verelim eğitim konusunda diye bir proje geliştirdim. O sırada da E, bu başvuruyu açtığımızda bu projem kabul edildi. O zamanki sevgili yöneticim Enver Yücel'e burada sevgiler olsun. Çok vizyonlu bir insandır. Orada e, Orkun Işıtmak ve Berkcan Güven'le tanışmıştık. İlk daha onlar kanallarını yeni yeni açmışlardı falan. E, ikisi de bizde öğrenci olmuştu. Biz onların bu YouTube varoluşundaki, dijital medyadaki bu yükselme hikayesine şahit olup aynı zamanda e, markaların bu işe birazcık kayma sürecinde e, ilk şahitlerindeniz. Sonra e, birçok influencer ortaya çıktı. Birçok marka bu sistemde yer almaya başladı. Öyle başlangıç hikayesinde ben de nasıl olduğunu bilmeden kendimi işin ortasında buldum. Bir süre sonra da zaten stratejik pazarlama ve marka yönetimi okuyordum. E, bitirme tezimi de bunun üzerine yazmaya başlayınca çok daha fazla akademik e, okumaya başladım, daha çok araştırmaya başladım. Öyle işin mutfağında kendime yer edinmiş oldum.
Teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuz da ülkemizin sosyal medyasında önemli isimlerden birisiniz. Sizce sosyal medya ülkemizde verimli olarak kullanılıyor mu?
Bizim ülkemizde sosyal medya en verimli kullanan ülkeler arasında. Yani inanın bizim e, sosyal medya kullanımımız zaten bütün istatistiklerde hep biz çok ön plandayız. Yani e, Türkiye'deki bütün e, kullanıcılar çok fazla sayısı, influencer'ımız da çok fazla. Influencer'larımızın etki gücü de çok yüksek. Dolayısıyla Türkiye'de bence bu iş çok layıkıyla yapılıyor şu anda. Çok popüler yani.
Ee, pandemi döneminden sonra yeni trendler olacak. Ee, sizce bu trendler ne, neler olacak ve yaşamımızda nasıl bir yere sahip olacaklar? Bu konuda düşünceleriniz neler acaba?
Şimdi kendi mesleğimle birleştiriyorum bu soruyu. Hani şöyle algılayabilir miyim soruyu? Yani pandemide dijital medyaya çok fazla reklam aktı ve pandemiden sonra da bu ilgi devam edecek mi diye algılıyorum soruyu. Ee, biz aslında şöyle, pandemi dönemi bizim için, bizim işimiz için bir fırsat oldu.
Evet.
Çünkü pandemiden önce biz markalara dijitaldeki reklam gücünün e, aslında geleneksel medya araçlarını kullanırken harcadığımız paradan daha efektif kullanabileceğimiz bir alan diye anlatmaya ve ikna etmeye çalışırken onlar hiç denemediği alanlarda risk almamak istiyorlardı. Ama pandemi sürecinde başka çareleri olmadığı için bizim araçlarımızı çok fazla kullanmaya başladılar. Bizim araçlarımızı kullandıktan sonra da bunun keyfine vardılar diye düşünüyorum. Yani dijitalde her şeyin çok daha kolay olduğu, çok daha hızlı kitlelere ulaşıldığı ve etki gücünün çok daha fazla olduğunu e, seve seve biraz anlamak zorunda kaldılar. Dolayısıyla pandemi bittikten sonra da e, geleneksel medyaya tabii ki bir dönüş olur ama dijitalden de vazgeçilmez diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, isterseniz bir de izleyicilerimizden gelen sorular var. Onlara da bakabiliriz.
Seve seve.
Ee, bir arkadaşımız demiş ki, influencerlığın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Ee, şöyle influencerlığın geleceği hakkında ne düşünüyorum? Ee, aslında influencer, YouTube influencer'ı ayrı, işte Twitch influencer'ı ayrı, Instagram influencer'ı ayrı. Şimdi herkes bu influencer'lardan sıkılacak, ee, işte bu işin çok fazla sürdürülebilirliği yok diye bakarken aslında her geçen gün gelenekselin de e, dijitale kaydığını, işte dijitalden olayların değiştirildiğini, insanların artık YouTube kanallarına çıkıp çok büyük e, devlet ifşalarını gerçekleştirdiği, gazetecilerin e, dijitalde kanallar açıp Twitch, YouTube gibi oradan artık haberler yaptığı bir dönemde influencer tanımı artık herkes influencer olabilir. Yani e, influencer kavramı değişecek ama influencerlık var olacak diye düşünüyorum. Yani etki edi, etki gücü yüksek olan insanlar dijitalde var olacak diye düşünüyorum. Sadece herkes mesleğini burada yapmaya başlayacak diye öngörüyorum.
Yani daha da çok yayılacağını düşünüyorsunuz aslında.
Evet, evet doğru.
Ee, bir arkadaşımız bir soru daha sormuş. Demiş ki, bu alanda kendini geliştirmek isteyen bir kişinin sahip olması gereken temel özellikler neler demiş.
Şimdi e, orada şöyle bir eksik var aslında. E, sahip olması gereken belli başlı bir özellik olması gerekmiyor. Baktığınız zaman influencer ünlülerinin hepsi birbirinin aynısı değil aslında. Herkesin bir yeteneği var ve o yeteneği aslında dijitale odaklayarak e, geliştiriyor yeteneğini. Bir, bugün bir baktığınızda bir müzisyenle çok ünlü, bir gazeteci de çok ünlü, e, kendi kendine espri yapan bir çocuk da çok ünlü. E, birden Türkiye'de ünlüler de değişiyor aslında. E, bizim buradaki olayımız şöyle, e, bir eğitim sistemi yok maalesef bu influencer olma konusunda. Şimdi birisi doktor olmak istediği zaman bir yere gidip doktor, yani eğitimini alıp doktor olabiliyor, mühendis olabiliyor. Bu işin eğitiminin olamayacağını, yani ben üniversitede çalışırken de çok bunu konuştuk. Ee, ben bir kitap yazsam bugün, o kitap çıkana kadar dijital, e, o kitapta yazan her şey çöp oluyor. Dolayısıyla bunu bir akademik sisteme oturtmak çok çok zordu. Bizim şimdiki planımız şöyle, en azından güncel dersler vererek bir platform oluşturmak, bununla ilgili de çalışmalarımız var. Böyle çalışmalar yapıyoruz ama bu işin en büyük eksikliğinin eğitim olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben hep bugün de bir toplantıda onu söyledim. Hani influencerlar eğitim almadan para kazanıyorlar diye. Bunun sürdürülebilir olmadığına inanıyorum. Bu işin de bir eğitim olmasını destekliyorum. Onun için de şu anda elimden gelen ne varsa yapıyorum herkesin bilgisine.
Teşekkür ediyoruz. Ee, izleyenlerin sorularından devam edelim biraz daha.
Tabii.
Ee, bir, ark- bir arkadaşımız da demiş ki, Mehtap Hanım'ın hayat mottosu yaptığı bir söz var mı demiş.
Var. Ee, şöyle istediğim gibi derim genelde. Bir de e, <laughs> yani genelde insanların da böyle o yani isteyen istediği gibi, ben istediğim gibi. Yani benim hayat mottom bu. Hiç kimsenin hiçbir şeyini eleştirmem. Benim kendimde çok fazla eleştiri, yani tabii ki bazı eleştirilere çok açığım. Olumlu yapıcı eleştirilere. Ama günün sonunda istediğim gibi derim. O beni rahat bırakır. Ee, başkalarına ne istiyorsanız onu yapın derim. Bu da beni e, çok ilgilendirmeyen bir şey. Herkes istediği gibi yaşadığı zaman mutlu olduğunu düşünüyorum. O benim genelde hayat mottom oluyor.
Ben de sizi takip eden birisi olarak genelde zaten bunu storylerinizden <laughs> anlayabiliyoruz.
<laughs> Süpersin, teşekkür ederim.
<laughs> Önemli değil. Ee, biz de şeyi merak etmiştik. Mehtap Hanım'ın en, hayattaki en önemli önceliği nedir?
Ee, en önemli, en önemli önceliğim gerçekten sağlığım. Yani güne başladığım zaman kendimi sağlıklı hissetmek, yani sağlıklı ve enerjik hissettiğim zaman zaten yapacak mutlaka bir sürü şey buluyorum. En önemli özelliğim benim ve sevdiğim bütün insanların sağlıklı olması için hep dua ederim. Sağlık olduğu zaman zaten, sağlık eksik olduğu zaman başımıza dünyada neler geldi onu gördük. Benim en önemsediğim şey önce sağlık, sonra ailem, sonra dostlarım, ondan sonra iş geliyor. Zaten bu ilk saydığım üç şey güzel olunca gerisi e, çok güzel geliyor. O yüzden en çok onları önemsiyorum.
Umarız önceliklerinizden hiçbir zaman ayrılmazsınız Mehtap Hanım.
Evet.
Ee, bir arkadaşımız da demiş ki, e, Mehtap Hanım'ın en büyük keşkesi nedir demiş.
Ya bu soru bana yani sorulduğu zaman da hep böyle kitlenirim. Şimdi şey de çok yalan oluyor yani. Hiç keşkem yok da yalan oluyor. Eminim vardır ama öyle çok keşke şunu yapmasaydım dediğim hiçbir şey. Yani çok hayatta zaten risk alan bir insan değilim. Hep böyle çok e, ayakları basarak hareket ediyorum. Hiç böyle çok büyük keşkem yok galiba ya. Aklıma gelmedi <laughs> yani. Çok büyük bir keşkem yok maalesef.
Tamam. Ee, bir arkadaşımız da demiş ki, Happy House nedir? Nasıl projeler gelecek demiş.
Ya açıklayayım mı burada falan <laughs> demişim. Şimdi şöyle, e, Happy House aslında çok güzel bir oluşum. Yani bizim çok heyecan duyduğumuz bir oluşum. Bu oluşumla ilgili de arkadaşlar çok değil, bir on gün sonra falan e, beni takip ediyormuşsun mesajlaşırsan. Bak Happy House, Happy House neymiş diye. Şimdi dilimin ucunda olan, yani şu an mesela çok uykusuzum, böyle çok kötü durumdayım. Bir haftadır sürekli toplantılardayım. Ee, çok inandığım bir şeyi hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir e, şarkım geliyor diyeyim artık. Ne, nasıl bir heyecan yapayım size bilmiyorum. Çok böyle hayatta o iki isimle alaka diyeceğiniz iki ismi bir araya getirdik ve o iki isimden bir parça geliyor şu anda. Ve çok ansızın gerçekleşti. E, Happy House'dan da çıkacak bu şarkı. E, yani genelde Happy House, yani benim şöyle bir e, özelliğim var diyeyim. Kendimi birazcık öveyim dur. Hiç alakası olmayan insanları bir araya getirip bakın sizde bu ışık var, bu, bu enerji bir araya gelince çok güzel bir şey çıkacak dediğim şeyler var. Onlardan birisi geliyor diyeyim. Bunu en son mesela Yusuf'a e, milli takım marşı yaptırırken söylemiştim. Çok güzel bir iş çıkmıştı ortaya. Şimdi e, yine öyle bir iş var. Yani on on beş gün sonra gördüğünüz zaman Mehtap yaptı bunu dersiniz. Herkese ilk spoiler'ı vereyim buradan.
Hayırlısı olsun şimdiden.
Heyecanla bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Güzel enerjileri varsanız çok mutlu olurum.
Ee, her zaman. Ee, bir arkadaşımız da demiş ki, Mehtap Hanım'ın motivasyon kaynağı var mıdır? Kendine özel bir yaptığı bir ya da ilham aldığı bir kaynak var mıdır diye bir soru gelmiş.
Ya arkadaşlar benim ilham aldığım ve kendime güvendiğim şey çok oku, yani çok okuyorum. İnsanlar e, Türk toplumunda biliyorsunuz biz de eleştiriye çok açık insanlarız ve çok eleştiriyoruz. O aslında eleştiriye biraz dedim ya kapalıyım aslında. Bu kötü bir huyu, eleştiriye çok açık olmak lazım. O hırsımdan mı artık bilmiyorum ama o eleştiriye kapalı olmak için çok okuyorum, çok araştırıyorum. Yani sürekli olarak yaptığım meslekle ilgili ters duruma düşmemek için her şeyden haberim varmışçasına davranıyorum. Bu birazcık beni yoruyor ama motivasyon da oluyor yani. Hani sen bana yarın ben sosyal medya yöneticiliği yaparken hukuki bir şey sorarsan onu cevap vermekle yükümlü gibi hissediyorum kendimi. Yani aslında bunun için avukatlar varken onu da bilmek zorundaymışım gibi hissettiğimden dolayı bu benim hem çok büyük motivasyonum hem de büyük bir kalkanım diyebilirim. Her gün okuyorum ve her gün yeni çıkan şeyi bilgi sahibi oluyorum, fikrim oluyor, bildiğim ve emin olduğum şeyler doğrultusunda hareket ediyorum. Ters duruma çok az <laughs> düşüyorum o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Ee, bir arkadaşımız demiş ki enerjisi çok yüksek. Çok e, çok seviyorum onu demiş.
Ya,
Ee, <laughs> bir de demiş ki mükemmeliyetçi bir insan mısınız demiş.
ya işte bu evet ve beni çok yoruyor. Yani gerçekten çok yoruluyorum. Hani bir tane markayla işbirliği yaparken kurguyu inan, inan bana kurguyu bile ben yapıp diyorum ki böyle olsun deyip hani o kurgu programını indirip öğrenip kurgusunun hepsini yapıp bu şekilde yapar mısınız diye gönderiyorum. Adam diyor ki zaten yapmışsınız ben ne, ne yapacağım diyor yani. O yüzden o beni birazcık yoruyor ve bazen de çok yorulacağım zaman hiç yapmıyorum. Yani mükemmelliyetçi olduğumdan dolayı Çok yapmıyorum. Mesela şöyle, işte, e, beni takip ediyorsunuz, çok bilirsiniz. İşte Instagram kullanıyorum aktif ama istediğim gibi. Yani, e, böyle bir işte yukarı kaydır, hadi şimdi şöyle yap, şimdi böyle yap falan. Çok fazla reklama açık bir profil oluşturmuyorum. Neden? Eğer onu öyle yapacaksam gerçekten layıkıyla mükemmel bir şekilde yapmam lazım. Ben bunu yaptığım zaman hiç bunun reklam olduğunu anlamadan sana onu sattırmam lazım. O da çok zor bir şey mesela. O yüzden onu tam yapmıyorum. Genel olarak her şeyi az az yapıyorum. Ama her şeyden var. Bence daha güzel. <laughs>
Ee, demiş ki bir arkadaşımız, pandemi, e, biz gençlerin demiş, son zamanlardaki en önemli sorunu olan motivasyon eksikliğine çözüm olabilecek öneriler, çözüm olabilecek önerileriniz var mı bizim için demiş.
Ya keşke olsa. Yani şimdi şu şöyle güçlü kalın falan nasıl diyeyim ki yani? Ben de motiva- <laughs> hani ben de motivasyonumu kaybediyorum. Ben mesela şu an neyin, neyde motivasyonumu kaybediyorum biliyor musun? Yani dışarı çıkma motivasyonum yok. Onu bırak evde, hani evde kaldık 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 ya. Birden açıyoruz diyorlar. Ben trafikte bir yerden bir toplantıya gidene kadar e, böyle Allah'ım ne olur eve döneyim diye giriyorum. Yani bütün düzenim alt üst oldu. Toplantı talep ediyorlar artık, insanlar yüz yüze görüşmek istiyorlar bir şey ikna etmek için. Zoom'dan görüşelim, her şeyi Zoom'dan yapalım. Bir korku, bir endişe, bir e, gariplik var. İnanın bir gün çözersem bunu kendimi nasıl motive edeceğimi sizle de <laughs> paylaşırım ama şu an ben de sizin yaşadığınız şeyin aynısını yaşıyorum.
Ee, bir arkadaşımız demiş ki, Mehtap Hanım'ın bu hayattan bu, bugüne kadar öğrendiği en değerli ders ne demiş.
Ee, en değerli ders insanlardan bir şey beklememek. En çok beklediğin kendim. Yani ilk beklentim kendimden, insan etraftan bir şey bekleyerek yaşamamak. Kendiniz ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Çünkü günün sonunda herkes kendisi için yapıyor, keşfediyorsunuz. E, o zaman birazcık motivasyon kaybı oluyor. Dolayısıyla sizin de her şeyi kendinizden beklemeniz, birilerine anlam, sevdiğinize, sevgilinize, ailenize, dostlarınıza bir anlam yüklemeden, bir beklenti içinde olmadan sevdiğiniz her şeyi sevmeniz, geri kalanını da kendiniz halletmeniz en güzeli.
Ee, bir arkadaşımız da şunu merak etmiş. Mehtap Hanım'ın bu zamana kadar onu en çok mutlu eden başarısı neydi demiş.
Yani e, şu, Hayır, öyle bir şey değil de. Yani çok fazla bu başarımı hissettiğim ana şükürler olsun ki e, şahit oldum. Yani mesela bir hayal çiziyorum oturup böyle. Onu çizdikten sonra onun hayata geçişini, mesela bu şöyle bir şey değil. Bir üniversiteye gidiyorum, o üniversitede bana ödül veriyorlar. Tabii ki çok mutlu oluyorum. Ama bir hayal kurup bir köşeye geçip o hayalim var olduğunda o olma sahne, saniyelerini izlemek beni çok mutlu ediyor. En mutlu olduğum anlardan birisi ve bu, bu değişmiyor. Muhtemelen yedi gün sonra bu size bahsettiğim hayalimde klip çekiminde orada olup o klibi izlerken evet bunu çizdim ve oldu dediğim an kendimi çok başarılı hissedeceğim bir yedi gün sonra da. Genelde hayatımda böyle yaparım. Kendimle baş başa kaldığım anlarda aferin kız derim kendime. Öyle kendimi takdir ederim. <laughs>
Ee, izleyicilerimizden birisi şunu sormuş. Demiş ki, Mehtap Hanım on sekiz yaşına dönseydiniz kendinize neler söylemek isterdiniz demiş.
Ne yapıyorsam aynı şeyleri, yani dönmek istemezdim. Bir, ikincisi tekrar aynı şeyleri yaşamak <laughs> istemezdim. Ee, yani dön başa eminim kendimi tanıyorum. Ne yaptıysam aynı hataları yine yapardım. Aynı güzellikleri yine yapardım. on sekiz yaşıma dönsem e, ileride bir salgın olacak, şimdiden hazırlıklı ol derdim. Bir uyarı verirdim. Çok hazırlıksız yakalanırdım muhtemelen bu kaos <laughs> dönemine. E, ama e, ne yapıyorsam aynısını yapmayı, ileride güzel şeyler yapacaksın diye bir tavsiyede bulunurdum.
Teşekkür ederiz. Ee, şöyle bir soru gelmiş.
<coughs>
Eleştirilere karşı vurdum duymazlık sergilense de o aklınızın bir yerinde sizi rahatsız eder miydi demiş.
Tabii ki. Ya kızdırıyor aslında. Yani şöyle kızdırıyor. Ya böyle şey oluyorsun bazen. Aa ne kadar hadsiz insan var diyorsun. Yani e, sosyal medyada daha önceden şey yoktu arkadaşlar. Böyle bununla ilgili bir yasa yoktu. İsteyen istediği şeyi yazabiliyordu. Hala yazabiliyor çünkü fikirleri yok, bilgileri yok yani. Çünkü bunun yasak olduğunu bile bilmiyorlar artık. Bunun bir para cezası olduğunu bile bilmiyorlar artık. Çünkü bunu bilgilendirecek influencer da yok henüz. Ben bazen arada yazıyorum. Arkadaşlar bakın bu yasak diyorum yani. Hani bunu mesela bir influencer'a birisi bir şey yazmış. Özellikle bu dedikodu sayfaları çıktı şimdi gündemde, moda falan. Kim kiminle ilgili ne yazıyorsa yayınlanıyor. O öbür öbürüne sallıyor. Ya bu yasak. Ee, bu sen hemen bir avukata söylesen bana böyle bir şey oldu. Avukatın senden ücret dahi almadan tazminat davası açıyor. Adam tazminat davasıyla uğraşıyor, para harcıyor, o davaya gidiyor. Uğraştır yani. Ama sana o seni yıkacak cümleyi kullanmasın. Uyar bu konuda, bilinçlendir tüketiciyi, Instagram'da takipçiyi. Ama belki bilmiyorum artık bazı bazı influencerların işine geliyor konuşulmak vesaire. Ben hiç hoşlanmıyorum yani. Ee, Alakasız şeyler yazıyor. Yazanlar da genelde on dört on beş yaşında çocuklar oluyor. Birisi yazıyor bir şey, sen niye böyle böylesin? Efendim söyle diyorum, görüldü yapıyorum. Abla göreceğini bilmiyordum, ne olur özür dilerim, anam babam var benim, beni affet falan yaptığı için <laughs> çocuklar. O yüzden bir süre sonra alışıyorsun. Bir süre sonra. E, ama yapmazlarsa da ya ne kadar şey üzülüyorsun yani. Yani bir insan bir insana yani niye böyle kötü şeyler yazar ki tanımadığı insanla ilgili? Bir de şey diyorlar, e sen paylaşıyorsun, profilini açık, istediğimi yazarım falan diyor. Yani e, çok garip bir psikoloji ama onunla ilgili artık Allah'tan hukuk sistemi o konuda çalışıyor Allah'tan.
Teşekkür ederiz. Ee, birisi şöyle bir soru sormuş. Kendi ilgi alanınız dışında geleceği olduğunu düşündüğünüz iş alanlarından bir tane söyleyebilir misiniz demiş.
Ya şöyle, ya yine kendi iş alanımla ilgili söyleyeceğim ama yani ben arkadaşlar tavsiye edeceğim şey şu olabilir. Ya hukuk okuyorsanız hukuk, sosyal medya hukuku okuyun. Çünkü çok büyük bir açık var. Yani inanılmaz insanlar, benim öz abim avukat. Abime diyorum ki bu böyle böyle, bakın böyle bir şey var hani falan. Ya onu tekrar bizim okumamız, bir şey yapmamız lazım. Ben ceza avukatıyım deyip ilgisini çekmiyor. Halbuki artık sosyal medyada bir kaos var ve bu işi bilen insanlara ihtiyacımız var. Yani e, çok büyük paralar kazanabilir hukuk okuyan arkadaşlarım varsa mesela. Atıyorum görsel iletişim tasarım okuyordur. E, yani çok iyi kurguculara ihtiyaç var. Bir Reels çekme, arkadaşlar bir tane Reels'ımızı çekene biz beş lira para, bir tane saniyelik Reels. Yani çok farklı. Çünkü artık film yönetmeni benim istediğim Reels'ı çekemez o anda. Yani çok basit, basit gelir ama sosyal medyada başka bir dil var. Kurgusu da başka. İçerik yazarına ihtiyacım var. Ben oturuyorum bir tane içerik yazarıyla konuşuyorum. Fikre ihtiyacım var. Her şeyi ben yapamıyorum yani. O yüzden bunlar yeni meslekler ve biz bu insanlara bunu yaptıkları için paralar ödüyoruz yüksek. Yani diyorum ya bir tane otuz saniyelik videoya beş bin lira ödüyorsam o beş bin lira şu anda belki bir e, normal bir yerde uzman olarak çalışan arkadaşın maaşının biraz altında, çok az. Bir aylık maaşının biraz altında. Dolayısıyla burada böyle açıklar var. Tavsiye ederim. Kendi okuduğunuz bölümle ilgili illa influencer olmak zorunda değilsiniz. Bununla ilgili diğer yan, e, bunu besleyen mesleklere de yönelebilirsiniz.
Ee, bir arkadaşımız da demiş ki, ölü ya da yaşayan herhangi biriyle tanışabilecek olsaydı bu kim olurdu demiş.
Mustafa Kemal Atatürk.
Sorunun cevabı çok netti zaten.
Verdim. O şeref.
Mehtap Hanım, biz katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten heyecanla bekledik sizin konuşmanızı.
Ben de çok teşekkür ederim. İnşallah bu pandemi biter. Ben İzmir'e gelirim. Böyle
Umuyoruz.
İnşallah.
orada birlikte e, tanışırız.
Çok isteriz.
Hep birlikte sohbet. Çok az kaldı bence. Çok çok mutlu oldum. Hepinize çok çok sevgiler. Enerjinizi yüksek tutun. İsteyen istediği gibi yaşasın.
<laughs> Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki tanıştık, iyi ki geldiniz.
Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.